Havalar sıcak olması dolayısıyla kanala geldik. Balık tutuyoruz. Zevkimizi gideriyoruz yani kanalda. Ya saat on birden beri buradayız yani. Saat şimdi kaç oldu haberim yok da. <laughs> Genellikle burada kızılkanat çıkıyor, koçbaş çıkıyor. Ee, yerli sazan çıkıyor. İsrail sazanı çıkıyor. Vallahi maskemiz takılı. <laughs> Ee, ağaç altında gölge, gölge ağaç altında balık tutmaya uğraşıyoruz işte yani.
Havalar çok sıcak, aşırı sıcak. Ya sağdan sola gidemiyoruz. Yani böyle aşırı <laughs> de olmadık bir sıcak var havalarda. Bakalım sonumuz <laughs> hayır olsun yani çok sıcak. Bugün yani soğuk içeceklerle falan zor zor serinliyoruz yani. Burada gölgede falan oturuyoruz. Genelde kafelere falan gidiyoruz. Tabii orada da korona olduğu için çok gidemiyoruz oralara da. Bu kadar bu kadar sıcak olmamıştı yani. Geçen sene veya ondan önceki senelere bakarsak bu kadar sıcak olmamıştı. Yani şu sıcaklar normalde ben her zaman gece çıkarım. Bugün hani arkada, arkadaşım rica etti, o yüzden gündüz çıktım. Normalde gündüzleri çıkmıyorum yani.
Lütfen. Eh, ciğere bak be. <laughs> Tek de bitiriyordum suyu. Oh. Yarar.